Bir çokgenin en fazla kaç dış açısı geniş açı olabilir? Çokgenin bir köşesine ait dış açıya beta dersek, beta doksan dereceden büyüktür. Dış açılar toplamı üç yüz altmış derece olacağından üç yüz altmışı doksana bölersek, dört kenarlı bir şeklin bir köşesine ait düzgün bir dörtgenin bir köşesine ait dış açısı doksan derece olacaktı. Fakat bu durumda dış açılar doksan derece olacağından bizim istediğimiz geniş açı elde edilmemiş olacaktır. Fakat üç tane dış açıyı çizdiğimizde bu üçgenin dış açıları geniş açı olarak yazılırsa A B C üçgeninin dış açıları geniş açı olarak ifade edilmiş olur. O halde en fazla üç tane dış açı geniş açı olabilir. Bu durumda cevabımız C seçeneğidir.